Büyük bir şehirde gökdelenler ve ışıklarla dolu caddelerin arasında Mert adında dokuz yaşında bir çocuk yaşardı. Mert, herkesin hep mutluluk dediği şeyi bulmaya kararlıydı. Ancak bunun ne olduğunu ve nerede olduğunu bilmiyordu.
Anne, mutluluk nerede bulunur?
Oğlum, mutluluk aramakla bulunmaz ama onu bulmak isteyenler mutlaka karşılaşır.
Mert bu cevabı anlamamıştı. Düşünceli bir şekilde okula gitti. O gün öğretmenleri yardımseverlikten bahsediyordu.
Çocuklar, yardım etmek sadece başkalarını mutlu etmez, sizi de mutlu eder.
Belki de mutluluk başkalarına yardım ederken bulunur.
Okuldan sonra yaşlı komşusu Ayşe teyzenin market poşetlerini taşımasına yardım etti.
Teşekkür ederim Mert. Bugün beni çok mutlu ettin.
Mert içten bir mutluluk hissetti. Ertesi gün parkta çocukların uçurtma uçurmaya çalıştığını gördü.
Uçurtmamız hep düşüyor. Yardım eder misin?
Tabii ki, hadi birlikte deneyelim.
Uçurtmayı birlikte havalandırdılar. Uçurtma gökyüzüne yükseldiğinde çocukların yüzündeki gülümseme Mert'i de çok mutlu etti. Eve dönerken kendi kendine konuştu.
Mutluluğun ne olduğunu anladım. Mutluluk bazen küçük bir yardımda, bir teşekkürde ya da bir gülümsemede saklı.
O günden sonra Mert, mutluluğun aramakla değil, güzel şeyler yaparak kendiliğinden bulunduğunu öğrendi.
Bu sırrı asla unutmayacağım.
Ve bu sır Mert'in kalbinde hep bir ışık gibi parladı.